Günaydınlar.
Günaydın Bircan Hanım.
Günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederiz. Keyifli bir İzmir sabahına uyandık hep birlikte.
Ah, ne güzel, ne güzel. Bayramda da buradaydınız.
Bayram dört gün boyunca harika bir şekilde geçti sizlerin sayesinde.
Hı hı. Sağ olun.
Kahvaltıdan yemeklere, ilginize, alakanıza, sıcak o at- aile atmosferine hepsi güzeldi.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Sizlerle olmak da çok güzeldi gerçekten.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Her zaman bekliyoruz.
Bize Adana Çukurova'nın sıcaklığını yaşattınız.
Yolculuk.
Teşekkür ediyoruz.
Evet, güzel İzmir'den de sevgilerimizi götürün şimdi yine Adana'ya.
Biz biz de sevgi saygılarımızı sunuyoruz.
Sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. İyi günler.
Çocuklar nasıl geçti bayram?
Çok iyi geçti.
Beğendiniz mi otelimizi, İzmir'imizi?
Evet, çok beğendik.
Beğendiniz. Neyini beğendin en çok?
En çok köpeği beğendim.
Ha, bir düşün sen, sen.
Ee, ben kendisini beğendim.
Yani İzmir'de olmak yeter diyorsun, işte budur, değil mi?
Evet.
Canımsınız. Çok bayramlar görün.
Görüşürüz.
İyi bayramlar.
Hoşçakalın. İyi
İyi
İyi bayram.
bayramlar. İyi bayramlar.
bayramlar.
Hoşçakalın.